Beşiktaş Süper Lig'den ayrılıyor ve İtalya Serie A'da mücadele edecek. Bakalım ligi kaçıncı sırada bitirebilecek? Daha fazla bu tarz içeriğin gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Rakip Milan. Oğlum bu nasıl Milan lan?
Bu lavuk kim abi?
2-1 Beşiktaş kazandı.
Haydi bastır şanlı kartalı.
Rakip Roma 2-1 kaybetti. Rakip Inter oldu. Oğlum bu ne biçim Inter lan? 3-3 berabere. Rakip Juventus oldu. Beşiktaş 3-2 kazandı. Napoli'ye karşı oynuyor. 2-2 berabere. Rakip tekrardan Inter Milan 3-3 berabere yine. Roma'ya karşı oynuyor Beşiktaş. 1-0 kazandı. Beşiktaş 3-2 yendi. 2-2 berabere. Rakip Juventus Kenan Yıldız'a karşı 2-2 berabere. Sezonun sonuna gelmiş vakti. Sizce Beşiktaş kaçıncı sırada bitirdi? Yorumlara yazmayı unutmayın. 3. sırada bitirdi. 1. Juventus, 2. Roma, 3. Beşiktaş. Oğlum bence var ya mükemmel yerde bitirdi. Puanı da 76, 1. 81, çok puan farkı da yok. Gol krallığında 6. ve 7. sıradayız 20 golle. Asistlerde ise 4. sırada Joao Mario 10 asisti var. Gol yenmeyen maç liderinde ise 10. sırada Ersin Destanoğlu var.